Ata ben de bana
Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Modlu Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz.
seni bağırdım.
Ee, bu bölümde ne yapacağım hemen ondan bahsedeceğim size. Bir dakika, şunları şöyle koyayım. Bir tanesini şöyle, bir tanesini de şöyle. Ee, bu bölümde... Aa sen ne yapıyorsun lan Raki? Oğlum bu niye buraya gelmiş tarlaya? Hayırdır? Kafasına göre evden çıkabiliyor mu lan bunlar? Siz ne yapıyorsunuz oğlum? Şu tarlayı biraz toplayayım. Bunlardan fazla olmadı arkadaşlar. Çünkü Ender incisi topladım. Yani Enderman kestim. Ee, tabii Enderman kesince de e, hani açlıktan ölüyorduk. Çünkü çok fazla gezdim. Ee, o yüzden tarlayı bayağı bir sömürdüm ben. Ama Ender incisini topladık arkadaşlar. beş tane topladım. Normalde dört tane toplayacaktım. Bir tane daha fazla topladım. Onu da çöp yapımında kullanacağım. Bir tane şundan yapacağız zaten. Ee, neden çöp yapacağım bilmiyorum. Yani içimden geldi. Nasıl bir şey merak ettim. O yüzden beş tane topladım. Ee, şimdi hemen ne yapıyorduk lan, bir dakika. Evet. Ee, şeyi nasıl yapıyoruz abi? Şunu. Ha, dört tane ondan. Ee, çanta da vardı galiba. Evet, dört tane demirimiz var. Şey var mı? Var, evet, süper. on tane de bundan var. Ee, yalnız şu envanteri biraz boşaltmak gerekiyor. Hemen onunla ilgileneyim ben. Ee, ne atabiliriz? Şunları at abi. Şunu at. Ee, şunu şöyle koy. Hatta şunları birleştir. Şunları birleştir abi. Ee, hemen ardından bakalım. Şunu at, bunu at, onu at. Bunlar ne lan? Bunları at. Şunları kullanmayacağım ama belki lazım olur, dursunlar. Ee, onun dışında şunu at, bunu at. Şunu da at, bunu da at. Tamam, hazırız herhalde. Ee, hemen pusulamızı yapalım. Şöyle. Bir tane şöyle yapıyoruz abi. Bunu buraya koyuyoruz. Bir dakika ama ilk önce Ender gözlerini yapacağız. Dört tanesini şöyle. Dört tane de bundan şöyle. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Evet, yaptık. Güzel. Ee, şimdi bunları şöyle koyuyoruz, redstone'ları şuraya. Ee, onun ardından başka bir şey yok burada. Tamam. Şunları da atalım hatta içine. Ee, bir de ne yapacağız? Ee, çöp. Evet, çöp. Bakalım. Çöp de şöyle bir şey. Evet, stone gerekiyor bize. sekiz tane cobblestone alalım buradan abi. Ondan sonra tabii odun da gerek. Pembe odun var galiba. <laughs> Evet abi, pembe odun ne alaka? Ha, diğer dünyadan toplamıştım bunları galiba. Evet. Aynen, hatırladım şimdi. Bu ne abi, pembe odun mu olur ya? Medcezir izleyen erkek şeyi gibi, odunu gibi, bu garip bir şey oldu. Neyse, artık bunları bu tür yakma işlerinde kullanacağız. Yani evde dekorasyon açısından kullanmayalım. Ee, pembe garip yani. Şimdi şuradan bir tane ekmek yapıyoruz. Ee, meşalemiz var. Bunları köpek bulursak, yani her köpeğe değil de hoşuma giden bir köpek olursa bunları kullanacağım. Ee, kürek yapacağım hemen. Küreği neden yapacağım diye sorarsanız e, onu da açıklayacağım. Bir dakika. Stickler nerede abi? Burada iki tane de bu. Anne ve babamız geri döndü. Ey ey. Biraderim için, biraderim. Benim için.
Öldün, senden oldu sana yaptım. Bak.
Efe ne olur uyan kardeşim benim, ne olur uyan. Efe dur. Dur dur seni hastaneye götüreceğim. Hadi bakalım hastaneye gidelim. Aldım seni Efe, götürüyorum. Götürüyorum kardeşim, bekle. Dayan, seni hastaneye götüreceğim. Arkadaşlar valla önceki videoyu izlemediyseniz arkadaşlar üstteki kartlar kısmında arkadaşlar mutlaka izlemeyi unutmayın. Bir önceki videoda arkadaşlar. Arkadaşlar nereye gidiyoruz? Allah bu ne? Allah nereye gidiyoruz ya? Ay Allah. Nereye geldik? Efe? Aa, kapıyı açmamız gerekiyor galiba. Hadi kardeşim gel. Açalım. Açıyorum. üç, iki, bir. Hop. Allah. Baba. Anne. Aa, bayılacağım galiba. Aa.
Efe, Kaan, oğlum kalkın. Efe, Kaan.
Aa. Ah. İnanamıyorum.